Luis Nani futbolu bıraktığını açıkladı ve E A de ona özel şöyle bir kart çıkardı. E biz de bu kartı ilk on birimize gömdük. Ama şu an hiç takım arkadaşı yok. E işte sorun değil. Çünkü takım arkadaşlarına bu paketler karar verecek. Bugün bir sürü paket açacağız. Hatta paketlerin en büyüğüyle ikon paketiyle başlayalım. dört yüz yirmi beş bin jeton değerinde. Ver baba. Ama ilki iyi biri olsun bari bak. Kim geliyor? Santrafor. İngiliz. Ama İngiliz santraforlar hep kötü oluyor ya. Bakalım hangisi geldi? Leon geldi arkadan. Bak kaleye direkt atabiliriz bunu. Bu kim la? Ha, Wright. Ian Wright miydi bu? En kötüsü geldi oğlum ya. John Wright miydi? Neydi lan? Ian Wright sanki ya. Bakalım aynen Wright var ve Leon var. Abi Allah aşkına senin değerin ne ya? yetmiş bin coinlik. <laughs> Hatta altmış dokuz bin coinlik lan. dört yüz yirmi beşlik paket alıyorsun. Bak altmış dokuzluk adam veriyor. Neyse kale, stoper falan var bir şeyler. Şimdi bir paketten bir kişi almayacağız. İstediğim gibi yerleştirebilirim takıma bunları. Evet şöyle bir dizdim takıma. Yani berbat başladık. İkon paketi en büyük diye açtık. Verdiği adam şu en önde gülüyor bak bana. Ama iyimser olacaksak en azından bir kaleci geldi. İyi kötü bir santrafor geldi. Hadi stoper de tamam. Ama sonraki paketlerin daha iyi olması lazım. E sonraki paket olarak da şunu düşünüyorum. Gezginler garantili paket diyor. Bu gezginler yeni çıkan bir promo. Globetrotters'tı galiba İngilizcesi. Öyle bir promo. Bir tane garantili veriyormuş en azından. Bu da üç yüz yetmiş beş bin coin'lik bir paket. Ver bakalım iyi bir şey atacaksın mı? O kadar ümidim yok ki iyi bir şey olacağına. En azından walkout, ofansif orta, Alman. Kim var la acaba? Bu ne ya? Aa, Podolski geliyor lan. <laughs> Podolski. O Jonathan David de geldi. Podolski gel baba, hoş geldin. Podolski fena değil ya. Yine özellikleri falan iyi. Power shot'ı var. İşimize yarar. Bakalım başka. Oy, arkayı iyi attı ha. Baksana Rodri, Harry Kane, Lavelle, Neuer. Bu paket fena değilmiş. Oğlum buradan direkt on bir çıkarız la. Neyse bunları da bir dizeyim bakalım. Nasıl bir hale gelecek kadro. Kadronun durumu şu an bu şekilde. Paket sonrası da hop bu hale geldi. Oğlum şimdiden kurduk lan on bir zaten. <laughs> Bir sol bekimiz yok. Kalan herkes mevkisinde oynuyor. Nani'ye kimya vermek zor olacak bak. Onu <laughs> düşünmemiştim çekerken. Ama bakarsın ikon falan çıkarırız. Ona da kimya alırız. Bak bu paket harbi fena değildi. Bu paket iyi doldurdu takımı. Sonrakilerde aynı performansı bekliyorum. Ama sonraki paketlere geçmeden bu videomuzun destekçisi Football Team'den bahsedelim. Football Team bildiğiniz üzere tamamen ücretsiz bir tarayıcı futbol oyunu. E şu an takımımız için işler de gayet iyi gidiyor. Şu tarafta gördüğünüz gibi şu an beşinci sıradayız. yedi maçta beş galibiyet almışız. on beş puanımız var. Ama şampiyonluk için biraz daha gelişmemiz lazım. Şu anda asistanım Sait Tedo sağ olsun. Takımla inanılmaz ilgileniyor. Baksana bir sürü yatırım başlatmış. Takımdaki seviyeler de iyice yükseldi artık ama Sait sürekli yeni birilerini alıyor. O yüzden ben giremem diye düşünmeyin takıma. Çünkü şampiyonluğu istiyoruz bu yıl ve biraz daha gelişmemiz lazım. Geçen video izlediyseniz şu Blaugrana setini çekmiştik. Bu eşyaları daha da geliştirebiliyoruz. Şu an eşyaları şu tepemde görüyorsunuz. E seçtiğim yerin hemen yanında da geliştirme ekranı var zaten. Hemen geliştir diyelim ve artı kırk veriyor artık. Gelişti eşyamız. E benim karakter de aşırı mutlu oldu bu duruma. Baksana nasıl gülüyor ya. E bu video paket açılış videosu. Hadi Football Team'de de bir paket açalım. Bakalım ne geliyor altın paketten. Uy. Hadi be oğlum, Finlandiya çorabı geliyordu lan. Bak o kırmızılar aşırı iyi oyunda. Çekya şortu geldi, bununla yetinmem ama bir tane daha çevireceğim. Biraz daha büyüttüm o ekranı. Hadi ama bu sefer kırmızı Bir şey. Aha geliyor mu? Oğlum bu sefer de ucundan gitti ya. Avusturya kramponu geldi. Siz de takımım Y V Z F C'de yer almak istiyorsanız hemen açıklamadaki ve sabit yorumdaki linke gidin. Klasik sunucu üstünde hesabınızı oluşturun ve aynı takımın parçası olalım. Futbol Team'e teşekkür ettik. Hemen de sonraki pakete geçtik. O lan bir tane daha ikon paketimiz varmış. En fazla doksanlık bir tane temel ikon, bir tane kahraman veriyor ve bir tane oyuncu veriyor. İyi. Yani bir ikon bir hero gelecek. Bu da dört yüz yetmiş beş bin coin ama üç bin beş yüz de point. Diğerinden daha pahalı. Bakalım ne veriyor ya. Haydi güzel bir şey atla ya. En azından walkout. Sağ bek. Fransız lan Thuram mı? İkon. Tamam. Oğlum bu Thuram ha. Thuram baya pahalı oyunda sanki. Kimsin baba? Giuli geldi. En dandik hero hep geliyor zaten. Arkasında da Lilian Thuram. İşte bu kadar. Thuram hem stoper oynuyor hem sağ bek oynuyor. Bayağı iyi bizim için o yüzden. Acayip geldi lan. Fiyatını merak ettim. Oyuncu da Alexander Arnold'muş. Thuram dediğim gibi stoperde de oynuyor. Kaç parasını abi? Hemen bakalım. bir milyondan fazla fiyatı. İyi bak. İyi atmaya <laughs> başladı ikonda en azından. Diğeri gibi altmış dokuz bin değil bir milyon. Ve bayağı iyi bir kart diye biliyorum bunu. Hiç oynamadım ama. Boyu kaç? bir seksen iki. İyi atıyorum stopere bunu ya. Thuram, Giuli, Alexander Arnold. Hemen ekleyelim kadroya. Dediğim gibi hemen ekledik bunları. Kaçırmam böyle bir şeyi. Ve kimya daha da yükseldi. Ha bu arada anlatmayı unuttum. Kadroyu tamamen kurduktan sonra bir maç yapacağız. Ve o maçı kaybedersek de kadrodaki bütün oyuncuları hızlı satacağız. O yüzden kazanabilecek bir kadro kurmamız lazım. Yoksa herkes riske giriyor. Yani demin gösterdiğim gibi Thuram mesela bir milyon coin. Satmak istemem o yüzden hiç. Son iki paket iyi gitti. Umarım sonrakiler de iyi gider. Hadi geçelim. Sonraki paket olarak da şu hero paketi dikkatimi çekti. Bir tane hero veriyormuş. İki tane de seksen beşlik oyuncu veriyormuş. Bakarsın iyi bir hero gelir, belli olmaz. Yaya Toure falan gelse ne güzel olur. Bu da üç yüz on beş bin coinlik bir paket. Hadi ver bakalım ne veriyorsun. Bence çok dandik atacak ama <laughs> bakalım. Evet. Walkout mu walkout? Bakalım. Santrafor, İngiliz. Kim var lan İngiliz Santrafor? Hero. Peter Crouch mu? Ama hiç tipi benzemiyor. Kessler. Ha. Arkasında da Rooney. Oha ne oldu lan? Oğlum ikon çıkardık. <laughs> İkon garantili değildi bu. Bak iyi oldu. Rooney yürüyormuş lan. Ben de saçlar yok diyorum. Peter Crouch'da saç var. Vay iyi oldu ha. Hem ikon hem hero çıkardık. Arkası da dolu bak. Martinez var. Payor var. Kalanı boş. Ama Rooney, Kessler, Martinez ve Payor. Paketler iyi atıyor oğlum bugün bak, şanslıyız ha. Hadi şöyle birlikte atalım. En öne tabii ki Rooney atacağım bu adam yerine. Bakalım Rooney ne kadarmış. Oha! Lan ben ucuzdur diyordum. altı yüz elliden fazla şu an fiyatı. altı yüz yetmiş neredeyse. Perfecto. Hem de satılabilir bu bak. Bu çok iyi oldu benim takım için. Şu McAllister yerine de Kessler'i attım. Abla sen ne kadarsın? Abi bu ucuzmuş bayağı. Olsun ya. seksen sekizlik orta saha. Hiç yoktan iyidir. Hem de Alman oyuncu. Takımda bayağı Alman var ama tek tek elenmiş oğlum onlar. Alman kalmamış lan. Oğlum son iki paketi harbi çok iyi attı bak. Ben paket şansım yoktu normalde hiç. Denk geldi <laughs> diyelim videoya. Zaten ne kaldı ki? Sol bek çıkaramadık hala. E o kadar. Sonra oynarız zaten.
<laughs> Ama birkaç tane daha açalım ya. Öyle kafamda bir sayı yoktu videoya başlarken. Olabildiğince iyi olsun takım ki riske girelim. Hadi sonrakinde de geçelim. Sonraki paket içinde şu dikkatimi çekti. Bir oyuncu veriyor sadece ama oyuncu seçimi bizde olacak. En az seksen altı reytingli bir tane oyuncu alacağız buradan. Fiyatına değer mi? Asla değmez. iki yüz bin jetonluk bir oyuncu vereceğini hiç sanmıyorum. Ama riski severiz. Belki Mbappe atar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi beş tane oyuncu var. Aa, ben kapatıyorum la şu an. Evet, kendimi de tepeye aldım. Hadi tek tek açalım, görelim bunlar ne. İlk oyuncuyu göster baba. Kobel. Kaleci olarak iyi aslında ama kalecimiz var iki tane ya. Neuer ve Martinez var. Aşırı ihtiyacımız yok ama alabiliriz. Fena değil. Hadi bakalım ikinciden ne geliyor? Kelly. Ha, yürü git abla. Zaten varmış. Paketten çıkmıştı demin. Bakalım üçüncüde ama özel kart atsın bir tane ya. Bakalım bunu da atacak mı? İlkay geldi. Bizim orta saha nasıldı da? Rodri var. İyi biri daha vardı ya. Demin koydum daha, unuttum oğlum. Ha, ablayı koyduk. Kessler abla. İlkay'lık da çok bir şey yok bizim takımda. Bakalım dördüncüden hadi özel kart at bir tane ya. Attı da abi bu ne ya? <laughs> Amerika Ligi, M L S ve Uruguaylı, yani kimyalamamız imkansız olsun diye doğurmuşlar bu adamı. Bunu almayız gibi ya. Diğerleri daha mantıklı sanki. Bakalım son oyuncudan iyi geldi geldi. Gelmedi çok iyi bir seçim olmayacak. Ama kim geliyor görelim. Harry Kane geldi yine ya. Harry Kane var abi zaten. Ya İlkay bir geliştirme olmayacağı için Kobel'e gidelim diyorum burada. En azından Kobel diğer iki kaleciden iyi. Belki kimya iyi alıyordur. O yüzden Kobel'i seçtim, aldım. Hoş geldin abim. Ama hala sol bek gelmedi oğlum. Açmaya devam ya. Böyle olmaz ki. Şimdi de şu paket dikkatimi çekti ama bunun bir olasılıklara bakalım. Bak iki tane seksen yedilik oyuncu veriyormuş garanti ve seksen dörtlük yirmi tane oyuncu veriyormuş. İlla bir sol bek alırız buradan ya. Olasılığı hafif kapatıyorum ama gezginler oyuncusu yüzde altmış beş ihtimalle geliyormuş. seksen sekiz artı oyuncu da yüzde doksan beş ihtimal diyor. Açalım ya. Buradan iyi bir oyuncu garanti gelecek ama ne kadar iyi olacak. Bakalım walkout olacak zaten de kadın yürüyüşü bu ya. Kaleci bir de abi. <laughs> Endler miydi bu ablanın adı? Öyle bir şeydi. Şilili kaleci. Tamam, Lyon'da oynuyorsun abla. Patrick Guijarro geldi orta sahaya. Arkasından da Endler. Yani atabileceği en kötü şeyleri attı herhalde. Özel kart falan da yok herhalde. Bir bakalım da. Arkadan aynen bir alt gelmemiş. Ama en azından sol bek geldi bak. Baça geldi. Yani yüksek rating oyuncular ama ihtiyacımız olan çok bir insan yok burada. Ben yine ekleyebileceklerimize hızlıca bakayım. Hangileri daha iyi yapıyor ilk on biri falan. Onu ekleyip kadroya geçeyim. Buradan ışınlandık kadroya. Yani şu hale getirebildim kadroyu. Baça'yı dediğim gibi sol beke attım. Bir de stopere ablaya attım. Çünkü şununla bayağı linkleniyor. Çok bir gelişme yaşamadık açıkçası ya. <laughs> Hatta geriledik mi acaba? Ne, sol bek geldi en azından. Gençler bu arada eldeki fazlalıkları atayım dedim. Ve şu paketi fark ettim. seksen altı artı bir tane hero veriyormuş bu paket. Oyuncu seçimi bir de. Bunu yaptım. Bunu açalım bence ya. Bir tane hero ekstra güzel olur. Şu kadroyu bir gönderelim. Tamam, verdi paketi. Hala fazlalık var bu arada. Başka bir şey de yapabilirim oradan. Evet bakalım ilk hero'muz kimmiş? Mascherano. Defansif orta oynuyor. Dizilişi değiştirebiliriz bu arada ama stopere de atabiliriz. Fena değil yine. Çok pahalı bir kart değil ama. Bakalım diğerlerini bir görelim, ondan sonra karar veririz. İkinci oyuncumuz Brolin. Aa, sağ kanat oynuyor. Bak sağ kanatta Giuli'den iyidir Brolin. Hızlı şutu var falan. O özellikleri neymiş la? Son oyuncuya da bir bakalım, ondan sonra karar verelim. Onu da bir açtım bakalım. Oy, Diego Forlan. Ama sol kanat oynuyor. Ulan Forlan kartı iyi aslında.
En pahalı da o diye düşünüyorum ama bir fiyatlarına bakacağım hemen. Mascherano yirmi altı bin beş yüz coin diyor. Bayağı ucuz. Brolin otuz bin coin. Yani bir tık daha iyi. Forlan da elli yedi bin beş yüz coin'miş. Çok aşırı fark yokmuş ya. Forlan bir ara çok pahalıydı da o aklımda kalmış. Şimdi bak, Forlan'ın oynayabildiği yerler Santrafor ve sol kanat. Santrafor'da Rooney var zaten. Sol kanatta da Nani var. İkisi de çıkmaz takımdan. Mascherano'yu alabiliriz. Stoper'de oynuyor. Stoper'den ablayı kesebiliriz rahatça. En düşük overall Brolin ama en işimize yarayacak da o gibi geliyor bana. Sağ kanatta oynuyor çünkü. Hadi Brolin'e gidiyorum ya. Sağ kanada atalım abimizi. Bayağı da şekil şukul bir abimiz. Hoş geldin Brolin. Demin dediğim gibi yine fazlalık var elimde. Bunları da bir şeye basacağım. Onu da buna bastım. seksen altı artı kampanya karması. Oy seç. Bakalım neymiş bu. Ne olduğunu da bilmeden bastım ama <laughs> görelim oyuncuları bakalım. Özel kart gelecek her türlü, onu biliyorum. Oy, Oli Watkins seksen dokuz iyiymiş la. Çok işimize yaramaz ama iyi bir kart attı. Kalanı da iyi gelebilir bak. Bakalım ikinci oyuncu kim? Koch geldi. Stoper ihtiyacımız bir tık daha fazla. Olabilir. Alman oyuncu çok kalmadı takımda ama bakalım sonuncuya göre değerlendiririz. Sonuncu da mavi bir şey. Inacio bu dandik geldi. Oli Watkins yirmi bin koymuş lan. Bayağı ucuzmuş. Hadi Koch'a gidelim ya. Stoper eksiğimiz daha fazla. Santrafor'u atacak yer yok artık takımda. elli tane santrafor oldu. Gel Koch bakalım. Hoş geldiniz. Şöyle özel kart verecek bir şey açalım bence yine. Takım bir renklensin ya. Bak şu fena değil. Bir tane garanti özel kart veriyormuş. Bir tane de seksen beşlik oyuncu veriyormuş. İki tane fena olmayan oyuncu gelecek. Bu arada tepemdeki parayı bitirene kadar açacağım. beş bin yedi yüz pointim kalmış. Hepsini bitirelim artık. otuz bir tane öğe veriyormuş. Bak bu paketi sevdim. Ver bakalım ne veriyorsun. Çok bir beklentim yok bu paketten ama özel bir şey verdi. Walkout. Ofansif orta. Yine mi Podolski? Yine Podolski verdi. Abi ya. Aa, başka birini daha verdi. Gudelj ve Podolski. Ne diyeyim ki? İyi, Podolski ile Podolski oynatırız. Bir de Kyle Larin gelmiş. Bayağı özel kart attı da işimize yarayacak biri yok. Larin'i oynatamayız zaten. Gudelj belki oynatırız. Ama stoperi yeni kapattık. Bu da oynamaz. Podolski zaten duplike. Bak aslında sol beke Alphonso Davies'i de atabiliriz. Bundesliga oyuncularımız bayağı var şu an. Onu bir düşüneceğim. Koysak artı bir kimya aldı. Alfonso da fullendi. Baça aslında daha iyi Alfonso'dan sol bekte ama hızlı Alfonso ya işte. doksan beş hızı var ve full kimya oynuyor. Alman liglerimizi de kullandı bayağı. Tamam, Alfonso kalsın solda. Bir Rodri'de sıkıntımız var şu an herhalde. Başka var mı? Ha, Nani bir de lan. Nani videosu ama Nani'yi kimya veremedik. Oğlum çünkü adam futbolu Estrela Amadora diye bir takımda bırakmış ya. Portekiz Ligi'nin dandik bir takımı. Ama feci iyi oyuncuydu ya. Nani oynadığı her yerde bayağı severdim. Manchester yılları çok iyiydi özellikle. Fenerbahçe'de de fena oynamadı bence. Ama sıkıntı bir dönemdi yine de tabii. Adana Demir'ini hiç bilmiyorum vallahi, kusura bakmayın ama ne yaptı ne etti hiç fikrim yok. Siz yoruma yazın bakalım iyi miydi Adana Demir'de. Evet, dediğim gibi parayı bitirelim. dört bin iki yüz elli kalmış. Şuradan da bir özel kart verecekmiş bize. Hadi gel baba, hızlı hızlı gidelim artık. Bakalım yine bu yeni şeyden verdi. Walkout. Santrafor. Bu ne bayrağı la? Libertadores. Kim geliyor? Hiç kartları da bilmiyorum ki kim var. Kulüp Libertad diye bir takım. Gonçalo Inacio geldi bir arkadan. Esas adam kim kanka? Bu kim la? Aa, Roque Santa Cruz mu lan bu? Oğlum bu adam on yıl önce de yaşlıydı la. Oynuyor mu hala bu? Çok merak ettim yaşını. Aa, Yunus Akgün'ün kartı çıkmış. Bu video sizle birlikte çok şey keşfettim. Hem de iyiymiş lan. doksan üç hız diyor. Evet, Santa Cruz seksen birli.
seksen birli mi? Oğlum kırk üç kırk dört yaşında yapmıyor mu seksen bir? Dediğim gibi harbi on yıl önce de yaşlıymış adam lan. Kartı iyiymiş ama bak. Sert kafa vuruşu var. Power shot'ı var. Plasesi var. Doğa abi nasıl hala oynuyorsun ya? Suratından belli zaten, yaşlanmış adam. Neyse yani saygı kuşağı diyelim. Ama bir yerde de bırakmayı bilmek lazım. Oh! <laughs> Van Dijk gelmiş lan. Bende vardı Van Dijk zaten, satılamaz ama ilk on bire gömebilir iyiyiz. Şimdi şu Koh'un yerine Van Dijk atınca artı kimi aldık ya? Nasıl oldu? Sol beke de Baça'yı atsak. E tamam, mis gibi oldu la. Harbi güzel oldu. Oğlum bu arada geri üçlü çok iyi olmadı mı ya? Kalecimiz gayet iyi. Lilian Thuram zaten çok iyi. Bir de yanına Van Dijk geldi. <laughs> Gol yememiz zor olsun diye her şey oldu yani. Orta saha bir tık yavaş kaldı ama oyuncular iyi ya. Temiz kadro kurduk ha. İyi böyle dursun bakalım şimdilik. Son paketleri de açalım. Gelelim artık son halini görürüz zaten kadronun. Evet, oyuncu seçimleri güzel oluyor. iki bin yedi yüz elli kalmış pointimiz. Hadi binini şuna basalım. Yine bir oyuncu seçimi. Bakalım neler gelecek. Hemen ilkini görelim. Artık çok yaptık. Samba. Bu adamı almayız gibi. Kalecimiz iyi gayet. İkinciye de bakalım. Tere Abeleira. Çok kötü atıyor galiba bu sefer. Hemen üçe de geçtik. Artem Dovbyk. Hiç işimize yarayacak biri yok lan. Sıfır yani şu an. Sondan gelir belki de. O da gelmez aynen. Burada hiç işimize yarayacak biri yok. Sonra kadro kurma görevine basarım diye şu yüksek rating onu aldım. Dovbyk gel kanka. Seni kadroya bile atmayacağım bu arada. E bin yedi yüz elli point kalmış. Hadi bin beş yüzü şuna basıyorum. Son paketimiz de bu. Bakalım güzel bir şey bitiriyoruz mu? Özel kart kadın geliyor. M O Japon. Ha? Amerika Kadın Ligi. Hiçbir fikrim yok. Houston Dash diye bir takımda oynuyormuş. Aa, Sosa geldi lan. Ve Nagasato seksen sekiz. Kimyalayabilsek atardık ortaya da. Hiç sanmıyorum kimyalayabileceğimizi. Hem kadın Amerikan Ligi hem Japon. Oğlum Sosa da geldi. Sosa da mı hala oynuyor ya? Sosa daha gençtir de seksen beşli. kırk yaşına gelmiş neredeyse o da. Sosa da iyi oyuncuydu bak. Feci oynardı harbi. İşimize çok yarayacak biri yok ya. Carvalho belki. Evet, bitirdik paketlerimizi. Son kadro böyle. Hiç ellemedim zaten son paket sonrası. Sadece yedeğe Leva'yı attım. Bence gelen en iyi kartlar bunlar. O yüzden yedeklere bunu attım. Ha, kaybedersek yedekler de gidiyor bu arada. Onu da söyleyeyim baştan. Şimdi maça doğru geçiyoruz. Kazanacağımı düşünüyorum. İleri attığımız bayağı iyi. Podolski'yi iyi kullanırım diye düşünüyorum. Ama göreceğiz. Gençler burada çok kısa bir araya gireceğim. Çünkü tam yüz bin aboneye ulaştık. Oğlum yüz bin nedir ya? E bu süreçte bana çok destek verdiniz. O yüzden hepinize teşekkür etmek istedim. Kanala katılan dostlarımıza da ekstra destekleri için çok teşekkür ederim. Seviyorum hepinizi. İyi ki varsınız. Fazla duygusallaşmadan hadi maçımıza geri dönelim. Geldik maçımıza. Bakalım. Aa, orta sahası kötüymüş ya. Oğlum yeneriz ha. Hadi bakalım, böyle takımı yakalamışken yeneyim, başladık maça. Bir kere savunmamız aşırı iyi şu an. Nani ile de ilk defa oynuyorum ha, onu söylemedim. Daha önce hiç maça girmedim. Bu videoya özel yaptım zaten kartı. Şöyle bir ortasını kontrol edelim. Fena kesmedi. Bak Rooney'e de güveniyorum, Podolski'ye de güveniyorum ileride. Ama bir şekilde bizim Nani'yi kullanabiliyor olmamız lazım bu video. Bakalım bu Thuramlar falan da nasıl oynuyor ya. Onu da merak ediyorum. Aa, kaptı topu.
Şöyle bir hadi be. Nani demek şov demek oğlum. Biraz şov yapak Nani ile. Şöyle baça. Ortaya geçin bakayım. Rooney geç. Bir tane daha. Şöyle orta. Ah ah. Nani. Olmadı. Podolski oğlum savunması da iyi ya Podolski'nin. Dur bakayım şutu nasıl? Power shot. Oy, o neydi lan? Yerimde zıpladım. Oğlum Podolski ne vurdu öyle la? Bir daha deneyeceğim. Aha geçti. Poldi göm. Aa çok sert vuruyor da kötü vurdum ben. Pozisyonu veremedim. Thuram. Bak Thuram da fena değil gibi ha harbi. Podolski ile full bombalama yapasım var. Buradan vuracağım lan. Oha bu ne lan? <laughs> Ne yaptı oğlum Podolski? <laughs> Lan izletmezsen. Ha, ağır sövecektim. Bak tek dokunuş. Oğlum ne gol attı? sıfır sıfır dört gol beklentisi. yüz yirmi beş kilometre hız. Gole bak tam doksana. <laughs> Ben öylesine vurmuştum ha. Bir tık fazla bağırdım galiba. Kulağınız için de özür dilerim. Ama harbi hiç beklemiyordum ya. Ne alaka oğlum zaten bu gol. Sandalyede kaymışım lan golden sonra. Şuradan Nani'ye. Önü açık, önü açık, önü açık. Bir tane şöyle atsak. Yemedi ya. Tam tam oraya koştu adam da. Üzerime gelir demiştim. Oğlum bu Podolski böyleyken her şutu onunla çekesim geliyor ki. Uy hocam faulümü alayım. Burak mı la Podolski ile? Aa kuvveti doksan dokuz. Şu yalpalamalı şutlarımızı <laughs> severiz. Full bastım. Bakalım nasıl gidecek. Hop. Oha. <laughs> Poldi vur bakalım. Aa bu sefer olmadı. Aa power shot'ı yapamadım ya. Vallahi atardı bunu. İlk yarıda bitmek üzere. Şöyle bir ara pas. Oy pasın güzelliği. Ama atmadın çalımı Rooney. Çalım at dedim ben sana. Ya yapmadı istediğim hareketi ya. Şuradan Van Dijk'ın kafaya çok açtım la. Oh. Vur bakalım. Ah ve ilk yarı bitti. Mükemmel bir gol attık. Maç sonu tekrarını açacağım onun. Çünkü maç içinde açamıyorum ya. Üf. İkinci yarıya da başladık. Şuradan Nani'yi gördüm la. Nani aldın. Rooney sanki kaçtı Rooney. Rooney vur Rooney. Bu kadar işte lan. Gel sarılacağım sana Nani. Bunlar eski takım arkadaşı zaten de sarılsana. Sevinç yapamadık. Nani'nin bak Trivela orta izletmedi. Bunun da tekrara bakacağız. Poldi vurdun mu? Oy. Aa ne oluyor? Ne oluyor lan? Vur bakalım Podolski. <laughs> İyi takla at bakalım. Hop. Güm. Bu gol saçmaydı ya. Adam çıkıyor galiba. Çıkmıyormuş. Yanlış alarm. Ha çıkamadı galiba. Şimdi çıkıyor. Evet çıkardık rakibi. Ve oyuncularımız güvende. Oğlum şu Podolski'nin golü bir daha izleyelim. Bak aldı. Ta nereden? Bir de top falsolda gidiyor. doksana gidiyor. Bu nedir oğlum? Ama bu videonun yıldızı Nani'ye de en azından asist yaptırabildik. Çok da güzel yaptı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de gitmek isterseniz şu videoya da gidebilirsiniz. Ama gitmeyecekseniz de kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.